Nasılsın, iyi misin? Nereli?
Adıyaman.
Hani keşke şu olsaydı dediğim şey var mı?
Elektrikli bisiklet.
Elektrikli bisiklet.
Evet.
Hangi renk olsun?
Siyah.
Siyah. Tamam. Abla, Umutcan'ın ne zaman oldu bu?
Abi bayramın ikinci günü oldu.
Nerede oldu?
Amcasıyla gittiği şeye, boya yapıyor amcası, boyacılık.
Umut gel.
Hı hı.
O da onunla gitmiş. Tiner varmış. Oğlum susanmış, onunla oynamış. Amcası da çakma sigara içiyor. Çakma çakınca olmuş.
Allah Allah. Peki abla, tedavi süreci nasıl oluyor? Nasıl?
Abi tedaviye estetik istiyorlar onda.
Ne kadar oluyor mesela abla?
Onu işte özel doktorlar belirliyor. Onu da henüz bir ay var. Bir ay sonra tam belli olacak.
Bir ay sonra tedavisinin kaç para olacağı belli olacak.
Evet.
Biz de bakalım. Biz de inşallah birileriyle görüşelim. Belki bir destek olmak isteyen olur. Ona göre tedavi sürecinde Umutcan'a yardımcı olalım. Okula gidiyor musun Umutcan?
Evet.
Kaça?
3.
3'e. Orada var mı Umutcan?
Evet. Göğsü hep.
Orada var. Değil mi? Aslanım benim. Sen Beşiktaşlı mısın?
Evet.
Beşiktaş'tan en çok kimi seviyorsun?
Fenerbahçe. Rafa Silva. Çok isterim.
Neyi?
Maça gittim.
Beşiktaş'ın maçına gitmeyi. Beşiktaş'la iletişime geçeceğiz. Beşiktaş'ta yönetici abilerimiz var. Onlarla bir görüşelim. İnşallah onlar zaten yardımcı olurlar, destek olurlar. Seni inşallah Beşiktaş'ın bir maçına götürelim. Acaba Gençler Birliği Beşiktaş maçı var mı? Oynandı mı bilmiyorum da Ankara'da da olursa daha iyi olur. Bir bakalım. Evde eşya ihtiyacınız ne var abla?
Abi benim dolabım bozuk. Çamaşır makinem.
Bakayım abla.
Çamaşır makinem, buzdolabım.
Zaten eski abla yani çok bir şey de demeye gerek yok. Yani evin durumu... Kira kaç para buranın abla?
Abi 8.000 alıyor benden.
8.000 lira buranın kirası.
Bak benim Beşiktaşlı battaniyem abi.
Beşiktaşlı battaniye mi?
Evet.
Sen çok mu seviyorsun Beşiktaş'ı ya?
Evet.
Bu hayatta en çok Beşiktaş'ı mı seviyorsun?
Evet. Bir elektrikli bisiklet, bir de ben televizyon. Ben televizyonum yok.
Televizyon istiyorsun bir de.
Evet. Bir tane televizyon.
Bir televizyon istiyorsun, bir elektrikli bisiklet istiyorsun.
Kurtulamıyorum zaten hiç.
Allah Allah.
Vallahi 3 tane var elimde daha.
3 fare var.
Yakaladım, 3 tane var daha.
Allah Allah.
Abi sen bana televizyon, elektrikli bisiklet getireceksin.
Umutcan, sen istiyorsan ben getiririm.
Oğlum.
Ha.
Televizyonla.
Elektrikli bisiklet.
Abi bir tane de.
Tamam.
Bunu senin odana takalım.
Ama Umutcan, şimdi bak şöyle
Abi bir tane de
Sus Nisan.
evet.
oyuncak abi.
Tamam, sana oyuncak da getireceğim. Ama Umutcan, bakarsın yarın gelirim, bakarsın bir hafta sonra. Tamam, birazcık bekletebilirim.
Tamam.
Belli olmaz yani. Ama bir hafta 10 güne inşallah geleceğim ben sana, tamam?
Benim kızım dedi ki abi eğer alırsa bana da pembe bisiklet alsın.
İnşallah yarın gelir.
İnşallah Umutcan. Görüşürüz.